YouTube kanalımdan merhaba. Galatasaray'ı bir kez daha kutlarım. Önce şamp, sonra şampi ve sonunda şampiyon oldular. Şampiyonsun. Kutlama yapacaksın tabii ki. Galatasaraylı futbolcular da Ankaragücü maçından sonra vur patlasın, çal oynasın, şampiyonluğun tadını çıkardılar. Çok normal. Tamam da önünde Fenerbahçe maçı var. Ezeli rakibin senin evindeki bu son maçı hedef yapmış. Hem prestijini kurtaracak, hem şampiyonluk kutlama geceni zehir edecek. Öyle ya, Fenerbahçe kazansa kupayı kaldırsan da kalplerde bir burukluk olacak. Olmadı. Nasıl bir konsantrasyonsa bu, Galatasaray neredeyse antrenman yapmadan çıktığı Fenerbahçe maçını elini kolunu sallaya sallaya kazandı. Bu nasıl bir konsantrasyondur? Bir gün Okan Buruk'la yan yana geldiğimde "Anlat hocam" diyeceğim ya. Nasıl oldu bu iş? Okan hocam diyeceğim. Bu Icardi var ya, dünya yıldızı bir adam. Allah var şampiyonluğun anahtarlarından. Hele son maçlarda leblebi gibi attı da attı. Söyle hocam, ne oldu da böyle bir adam seni omuzlarına alıp dolaştı? Yeri geldi söyleyeyim, Galatasaray taraftarlar Icardi'nin yokluğuna şimdiden alıştırsınlar kendilerini. Elbette Başkan Dursun Özbek ve taraftarın çok sevdiği yönetici Erden Timur kalsın diye çok uğraşacaklar. Ama Mauro Icardi Galatasaray'da çok mutlu olmasına karşılık başka denklemler de ortaya çıktı. Özellikle İtalya'dan, hatta İngiltere'den. Ha, bana sorsanız insan para da kazanıyorsa mutlu olduğu yerde kalmalı. Dedim ya, gitmek diye bir ihtimal de var. Aklınızda olsun. Galatasaray-Fenerbahçe derbisini izlerken dedim ki içerikte mutlaka paylaşmalıyım. Bir, Galatasaray bu atmosferi oluştursun, elemeleri geçip Şampiyonlar Ligi'ne kalması benim için sürpriz olmaz. Tıklım tıklım tribünler futbolcuya stres de yükleyebilir ama Galatasaray taraftarı şampiyonluk yolunda takıma hiçbir olumsuzluk yansıtmadı. Galatasaray böyle bir ortamda zor kaybeder. İki, şu alkışlama mevzusu. Gereksiz polemik. Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray'ı alkışlasın mı, alkışlamasın mı? Kabul edin. Eğer böyle bir gelenek yoksa, tekrar söylüyorum, böyle bir gelenek oluşmamışsa alkışlanmaması son derece normal. Avrupa'da bu soru sorulmaz. Gündem dahi olmaz. Çünkü adamlarda alkışlama, kutlama geleneği var. 3. Galatasaray maçın her anında öyle baskın oynadı ki Fenerbahçe Muslera'nın yüzünü görmedi neredeyse. Ne kadar iddialı olacaklar bilmiyorum ama ikinci olursan Avrupa'da rakiplerin başka, üçüncü olursan başka. Hadi bunu bırakalım bir yana. Hadi bırakalım. Mağlubiyet taraftarı üzer. Üzer. Böyle mağlubiyet kahreder. Böyle mağlubiyet kahreder. Maalesef. Sonuçta Galatasaray şampiyonluk kupasını katmerli bir coşkuyla kaldırdı derbi galibiyetiyle.
Eğer mutlu bir son varsa başarıyı bölüştürmek adettendir. Sorsam, desem ki sence Galatasaray'ın şampiyonluğunda aslan payı kimin? Ha? Kimin? Biriniz çıkar der ki Icardi. Icardi. Kim itiraz edebilir ya? 22 gol ki bunun ötesinde Galatasaray'ın attığı son 9 golde Icardi'nin imzası var. Gel de sevme bu adamı. Gel de sevme. Bu arada <laughs> olan sevgili Ümit Özat'a oldu. 20 gol atsın saçlarımı kırmızıya boyarım. Hatta sarı kırmızıya boyarım demişti. Sözünü tuttu vallahi. Boyadı saçlarını kırmızıya. Sonuçta futbolun tatlı yanı bu ama bazı adamlar söz konusuysa girmeyeceksin o iddiaya. Icardi öyle biri. Öyle bir adam. Peki başka? Galatasaray'ın başarısında başka aslan payı kimin? Bir başkasının sesini duyar gibiyim şimdi. Torreira. Kesinlikle. Galatasaray nihayet yeni Felipe Melo'sunu buldu. Kesmekse kesti, süpürmekse süpürdü. Galatasaray'ın omurgası oldu. Icardi kuşkusuz daha fazla ışık saçıyor, kabul. Ama bu filmde Torreira karakteri olmasaydı Galatasaray'a Oscar'ın gelmesi çok daha zordu. Erden Timur adı anılmadan geçilemez. Direksiyonu eline aldı ve Galatasaray'ı bambaşka bir yola soktu. Hatta sınırları zorlayan çıkışları Galatasaray camiasını ortak noktada buluşturdu. Böylece zincirin gevşeyen her bir halkasını tam zamanında sağlamlaştırdı Erden Timur. Rakipler kızsa da içten içe her taraftan böyle bir yöneticisi olsun ister bence. Dursun Özbek, bana sorsanız Galatasaray'ın en underrated başkanı. Gelişlerinde öyle kimse düğün bayramı etmedi. Bırak düğün bayramı, istemeyeni daha çoktu. Ama bak, hani Igor Tudor'un başlayıp Fatih Terim'in şampiyon bitirdiği, şampiyon devam ettiği kadro da Dursun Özbek başkanlığında kurulmuştu. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Okan Buruk. Bir kaka denilmediği kalmıştı bir ara. Hatta eleştiriler futboldan ne anlar seviyesine falan gelmişti. Sonuçta bakmasını bilen gözler gördü ki Okan Buruk bu kadroyu çok da iyi yönetti. Söyleyin, Galatasaray'da hangi sorun kör düğüm oldu? Hiçbiri. Hangi futbolcu oynamadığında, forma alamadığında büyük dert oldu? Gomis diyeceksin de büyük dert diyorum ben de. Büyük. Hiçbiri. Okan Buruk büyümesi muhtemel her sorunu çözmeyi bildi. Tabii ki yöneticilerle birlikte. Icardi, Torreira, Erden Timur, Dursun Özbek, Okan Buruk. Ne Nelsson'u saydım daha, ne Kerem'i, ne Abdülkerim'i. Her futbolcunun ayrı bir maçı oldu. Mesela Juan Mata. Hatay Spor karşılaşmasını hatırlayın. İlk yarının sonlarında attığı gollerle kilidi Juan Mata açmıştı. Fredrik Midtsjö.
Galatasaray evindeki Adana Demirspor maçında pozisyon bulamıyordu. Perdeyi açtı. Barış Alper Yılmaz. Kadıköy'deki derbi zaferindeki payını kim unutabilir? Bunlar hep köşe başları ha. Döndün döndün dönemedin, yolun nereye çıkar Allah bilir. Galatasaray Kadıköy'deki o dönüm noktasında böyle kazanmasa film salına salına mutlu sonla bitebilir miydi acaba? Oliveira, Kerem Aktürkoğlu, Rashica, Abdülkerim, Kazımcan, Sacha Boey, Okan Kocuk ve Muslera. Hangisine payı yok diyebilirsin? Ama Galatasaray'ın şampiyonluğunda taraftarın yeri bambaşkaydı. Her maç kapalı gişe oynandı. Her maç Galatasaray'ın 12. adamı adeta kramponları giydi, sırtına formayı geçirdi, oyuna girdi. Taraftar öyle bir rüzgar estirdi ki Galatasaray kaybettiği maçlarda bile oyun üstünlüğünü vermedi. Sadece Giresunspor bileğini bükebildi. Sadece Giresunspor. Alanyaspor beraberlik kopardı. O da 2-0'dan yakalanmıştı Galatasaray. Ve Karagümrük. Bak, bu sezonun en zor maçlarından biriydi Karagümrük. 3-3 berabere bitti. Danışmanlığını yaptığım Futbol Critics'te gençler sorular hazırlamış. Birisi şu: sezonun maçı hangisi? Cevaplarda Fenerbahçe Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş maçları ön plana çıkıyor. İtirazım yok. Bu iki karşılaşmada sezonun unutulmazları arasında. Bana sorsan bu soruyu, desen ki sezonun maçı hangisiydi? Hiç tereddüt etmem. Hiç. Çok kritik bir kırılma haftasıdır çünkü o. 3-3'lük Karagümrük maçının oynandığı hafta. Çünkü ertesi gün Fenerbahçe sahasında İstanbulspor'u yenerek momentumu kendi tarafına çekebilirdi. İstanbulspor karşısında iki farkı yakalamasına karşılık berabere kalınca rüzgar yine sarı kırmızı yönüne döndü. Bence sezonun maçı Fenerbahçe İstanbulspor karşılaşmasıydı. Galatasaray o maçla dizginleri kaptırmadı. Demem o ki, bakın pay dağıtırken ne çok isim saydık. Bu da Galatasaray'ın futbolcusundan taraftarına, yöneticisinden teknik adamına kadar ne kadar sağlam bir ekip ruhuyla mücadele ettiğini gösteriyor. Kırılabilirlerdi, kırılmadılar. Düşebilirlerdi, düşmediler. Tökezlediler belki ama hep yola devam ettiler. Icardi gibi bir yıldızı, yahu bırak Icardi'yi, Wanda Nara'yı kim ikna etti? Adam öyle goller attı, kalplere öyle yerleşti ki getirmek ayrı dert, boşluğunu doldurmak ayrı dert şimdi. Dünya yıldızı diyorsun ki öyle. Bir bakıyorsun elinde davul, taraftara şarkı söylüyor. Bir bakıyorsun omuzlarına Okan Buruk'u almış dolaştırıyor. Kerem'e bedava akademisyenlik yapıyor. Bence kim Wanda Nara'yı ikna edip Icardi'ye imza attırdıysa bitmedi. Kim ki Wanda Nara'yı İstanbul'dan uzaklaştırdıysa, kim ki Lucas Torreira'yı buldu, yakaladı, oynattıysa, kim ki sallandığında Abdülkerim'i omuzladı, kendisine güven üflediyse, kim ki Nelsson'u 40 yıllık Galatasaraylı yaptı, üstüne kat çıkıp değerini arttırdıysa, kim ki bence potansiyeline ulaşamadı, fazlasını gösterecektir, Oliveira'yı takıma adapte ettiyse, kim ki konuştukça konuşturan, Kerem'i, Kazımcan'ı, Barış Alper'i unutma, Raşit Say'ı da söyle, Sacha Boey için iki laf etmeyecek misin dedirttiyse, Galatasaray'ın şampiyonluğunda aslan payı onundur. Galatasaray aslan payını tüm hücrelerine dağıttı. Şampiyonluğun özeti bence budur. Benim anlattığım masal burada sona erdi. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düştü. Biri Icardi'nin, biri Torreira'nın, biri de Ali Yiğit'in başına. Sizin elmalarınız kimlerin başına düştü acaba? Lütfen yorumlarınızda yazmayı unutmayın, olur mu? Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Sevgilerimle. Hoşça kalın.